Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa, savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda.
Arkadaşlar hepiniz Oziman Video'ya hoş geldiniz ve sizlerle beraber Thief Simulator'ın ne yazık ki son bölümündeyiz. Çünkü bölümleri uzatmamak ve sizleri sıkmamak ve kendimi de sıkmamak gibi bir hevesim var. Biliyorum bu seriyi sevdiniz. Bu seriyle alakalı bayağı yorum ve şey geldi, izlenme geldi. Şeyi silmeyeceğim seviye. Belki kaldığımız yerden devam ederiz. Belki yeniden başlarız daha bilinçli bir şekilde. Ama şu Richie Rich sokağında görmeden açıkçası gitmek istemedim arkadaşlar. Bakalım Richie Rich sokağında neler var. Tamamen spontane gideceğim. Bir yerlere girmeye çalışacağım. Yakalanırsam yakalanırım. Yakalanamazsam yakalanamam. Yani bu bölümü tamamen böyle spontane, oh takılıyoruz kafamıza göre. Richie Rich sokak. Evet. Evler iyice malikaneye dönmüş arkadaşlar. Arabamız rampayı çıkmıyor. Böyle kuytu bir yerde bir eve girelim. Çöktüm. Şu an hiçbir şey bilmiyorum. Kendileri Foster ailesi. Belki dedim burada bir elektrik kutusu falan vardır ama göremedim. Döndüğümüz yere geri geldik. Kilitli. Bize bunlardan yar olmaz. Şu yandakini deneyelim. 102 numara.
Bunların hiçbirine giremiyoruz ki ya. Buradan bir şeyleri kopartabiliyor muyuz? Yok. Falan diye bir şey yok. Adam ailesiymiş arkadaşlar. Burada adamlar oturuyor. Ne yapıyorum lan? Richie Rich'lerde patladık. Bunlara çapımız bile yetmiyor. Bırak içeri girmeyi, denemeyi. Böyle şuralara bakalım. Aha kayboldu lan. Burada belki bir şeyler olabilir. Lan hemen mi ya? Kontrol noktası yükleyelim. Belki orada kamerayı kapatacak bir muhabbet vardır. Onu deneriz.
Sanırım yok. Ya öf. Bakalım beni görecekler mi? Yok yok, kimse yok. Aa, şerefsize bak, benim arabaya vurdu gitti. Aha. Aha. Bakalım gelecekler mi? Eyvah. Oyun iyice bug'a girdi ya.
Freeze!
Ay ay.
Arkadaşlar bu bölümde bir şey yapamadık. Ama en azından Richie Rich sokağına gittiğimiz zaman zaten işlerin çok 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 daha fazla profesyonelleştiğini görmüş olduk. Bu bölüm itibariyle Thief Simulator'e şimdilik bir ara ve mola veriyorum. İleride tekrar devam etmek istersek en azından sıfırdan Richie Rich sokağından daha böyle ciddi bir şekilde, daha profesyonel bir şekilde devam ederiz. Çünkü siz de gördünüz, o sokakta herhangi bir eve öyle elini kolunu sallayarak girme şansın yok. Diğer sokakta ben şu anda istediğim eve istediğim şekilde girebilecek kadar profesyonelim ama burası için belli ki çok eksiyiz. Devamını gelmesini istiyorsanız yorum atıp like yapma, yorum yapıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.
Merhaba, hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene, hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa. Savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda. Her türlü oyunun efsanesi tabi simülasyonunda ustası kendisi. Taramalı tüfek alıp oyuna bir girer. Menajerlikte bundan bir tanesi. FIFA, CSGO, PUBG, futbol. Nereye gidiyoruz göster bize yol. Burada her zaman içeri.